Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım, ondan sonra geçelim. Ömür Korkmaz, Sübhan Bayramov, Emir Gür, Hamza Yüzbaşı, Arda Şen, Erol Samet Bektaş, Arda Yaşar, Hayat Boş. Eğer sen de videoda isminin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube, takip et, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Senin de ismin çıksın. Haydi geç. Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Evet, kuşlarımızı bıraktık. Hani hep beraber yemleniyorlar.
Şuna bak bak odadan nasıl çıkıyor.
Kim o?
Uçuyor bu.
Kanadı kırık olan. Kendine geliyor, toparladı. Bak kanadını biraz kaldırmaya başladı, görüyor musun? İyileşiyor, iyileşiyor. İyileşiyor.
Kelebeği aşağı indirsene.
Kim o? Şöyle. Eşek.
Gelmiyor. Oh, ilk defa geldi vallahi.
Sarı geliyor, geliyor artık. Sarı yavaş yavaş gelmeye başladı artık elimize arkadaşlar.
Ana ilk defa geldi bana galiba.
Artık böyle üçkağıtçılık yapıyor.
Ya, ya oğlum.
Ha geldi geldi geldi. Yakışıklı kızımız da geldi. Aha.
Kafama ya.
<laughs> O da geldi.
Ya sülalece geliyorsunuz bir kişi değil.
<laughs> Onlar sülalece öyle.
Şunlara bak.
Eşek sıpalar.
Amca sen hatırladın mı? Çakmaklı gelmişti.
Baba baba kendi toparladı ha Emir o.
Bir kez çakmaklı gelmişti, hatırladın mı bana?
Sarı sarı kendi toparladı yavrum. Yeni yakalamış olduğumuz kanadı kırık olan.
Benim.
Çağır çağır hepsini, çağır bakalım eline.
Ne oldu? <laughs> Kafama çıkıyorlar. Dur lan kafa.
Kavga yok, kavga yok eşek sıpalar.
Kavga yok. Kavga. Bu beni ısıracak diye korkuyorum ama gözüme bir tane koysa. Al kızıma. Hayır. Baksana elimin hala koydu. Git. Git.
Öbürüne de versene lan.
He?
Öbürüne.
Bu parmağını nereye koymuş bu, görüyor musun?
Tek elle duruyor, tek ayakla duruyor. Bak baba geliyor geliyor.
Ne oldu?
Bak o eşek herif kediyi görüyor musun? Bak miyavlıyor ha. Kuşları yere bıraktığımı anladı herhalde.
Gene yavrulayacak ya.
Bakın arkadaşlar, küçük kumru da burada. Eşi gitti. Tek başına kaldı orada. Çağır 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 kuşları çağır.
Kuşlar bir gelsin. Aa kızım gelmiş. Kızım gelmiş. Al ye. Gel gel sen de gel.
Bu o da gelmek. O geldi. Bak bak çifte kumrular geldi.
Onun artık çifte kumrular değil ne yazık ki.
He ayrıldı.
Bu arada dumanlı her iki yumurtasını yaptı arkadaşlar. Dumanlıyla boz, bozu boz burada. Bir haftadır yumurtanın üzerindeler.
Hayır. Abla yok. Dumanla.
Ailecek ailecek bunlar böyleler arkadaşlar, bu dumanlılar. Bak görüyorsunuz.
O da geliyor da.
Dişi öbür kardeşlerinin küçük olanı da beyazla eşleştirdik. Ha bu arka tepe beyazla arkadaşlar. Onu da onun
Arkadaşlar bunların anne babaları ikisi dumanlıydı. Bunun anne babası ay annesi aynen.
dumanlıyla kula.
Dişisi kolaydı. İleride kolaya benzedi şu an.
Aynen dişisi kulaydı. Biraz anneye çekmiş gibi gözüküyor. Çağır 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 kuşlar çağır.
Çağır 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 çağır.
Karınları doyursun.
Gel gel. Ne oldu?
Evet biliyorum. Hepiniz merak ediyorsunuz. Kaçak yakalamış olduğumuz sokakta ki güvercini, yavrusunu.
Uuu.
Bugün onun yavrusunu sizlere göstereceğiz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Büyüdü, eşek kadar oldu maşallah. Yalnız bir tane yumurtalarını bozmuşlardı. Hava soğuk olduğundan dolayı mıdır nedir bilmiyorum, tam olarak çözemedim ama bir tane yumurtalarını bozmuşlardı arkadaşlar.
O gitti de geldi. Gel gel gel.
Yavruları çok güzel maşallah.
Gel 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 gel.
Tamamen dediğim gibi çıktı. Babaya çekti yani, anneye çekmedi yani, posta çıkmadı.
Gel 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 gel.
Bu arada bunun cinsi neydi Emir? Bu şeyin dönek değil ya.
Dönek. Dönektir ama.
Bu filolarla beraber uçuruyorlar ya.
Ha filo filo.
Kuyrukları açık.
Şey. Ben de ismini unuttum şimdi bak.
İsmini bilenler yoruma yazabilir arkadaşlar. En azından biz de öğrenmiş oluruz.
Filolarla uçuyorlar genellikle arkadaşlar. Filoların içinde de görünüyor böyle. Biz ilk başta dönek demiştik. Kuyruğuna bakınca.
Dönek değilmiş bu arada. Bilginiz olsun da. Zaten kuyruğuna bakın anlarsınız. Bu filolarla beraber uçuruluyor bu kuşlar arkadaşlar.
Hala işte
Fiyatları da 100-150 gibi değişiyor fiyatları. O fiyatlarda. Şurada bak.
böyle bir filolara bakarken de gördük arkadaşlar.
Aynen biz de öyle güvercin fotoğraflarına falan bakarken öyle dönek olmadığını öğrendik.
Göster. Herhalde bunlar akşam uçuyor.
Dişisi de burada Van tam bir eşek sıpası ya Van. Vano tam bir eşek sıpası Vano.
Ver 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 yem ver yem ver yem ver yem ver yem ver. Karınlarını doyursunlar.
Küçücük altlarında eziliyor ha. Küçücük arada. Baksana.
Hava soğuk, yerler ıslanmış, kuşlar tamamen kirleniyor arkadaşlar. Bir hava düzelsin de tekrardan temizlenmeye başlarlar. Bir kümes temizliği falan yapmam gerekiyor. Bugünlerde yapacağım ama iş yoğunluğumdan dolayı biraz zaman bulamıyoruz. Hava da soğuk.
Ama bu da öyle amca.
Video çekmekte çok zorlanıyoruz arkadaşlar.
Bunun da kuyruğu öyle. Bunun da kuyruğu öyle.
Bu arada bu yabani güvercinler arasında yakalanmış olduğum kelebek de ilk yumurtasını yaptı. İkinci yumurtası da şu an yolda arkadaşlar.
Ben de
Bu arada yakalamış olduğumuz bütün kaçaklar yumurtlamaya başladı, biliyor musun? <laughs>
Şey amca bak. Amcam bilmiyordu arkadaşlar. Bu şey tabii
Benim haberim yok. Emir diyor bu burada diyor kim kalıyordu diyor falan. Bu kimin bu forluğa diyor kim geçiyordu falan. Dedim kelebekler geçiyordu. Valla diyor ilk yumurtalarını yapmışlar. Baktık ikinci yumurtası da yoldaymış. O da bizi sevindirdi. Bu arada kelebekler de artık olmaya başlıyor arkadaşlar. Kelebeklerimiz de çoğalmaya başlayacak Allah'ın izniyle.
eşi bu.
Eşi de bu. Bakalım sizce eşinden mi çıkar yoksa kendi rengini mi verir?
Arkadaşlar
Hangisi çıkar sizce?
bak bir şey söyleyeyim bak.
Yavru renk.
Ben sana diğerinde de demiştim. Sen demiştin o babadan çıkar.
Bak. Renk olarak tutmayabilir Emir.
Amca sen babadan çıkar demedin. Ben dedim bak. Ben de tahminim doğru çıktı değil mi? Ben sana dedim o siyah beyaz çıkar.
Siyah beyaz değil ki, kırmızı beyaz yine.
Ya gri beyaz ha gri beyaz.
Şu an yavru olduğundan dolayı gri gözüküyor. Bak şu an yavru olduğundan dolayı gri gözüküyor.
Her neyse
Tüylerine böyle tamamen bir dikkat et, kırmızı beyaz.
ben yakınlaşmışım.
Dediğim gibi çıktı.
Sen?
Emin ol dediğim gibi çıktı. Ben sana o kadar söylüyorum.
Aa, sen dedim baba aynı babadan atar.
Ya tamam birebir baba renginden atmayabilir çünkü o kuşların cinslerinde renk renk rengarenk oluyorlar. Hep aynı renk tutmuyor.
Babayı görüyor musun baba?
Kim o?
O şey nasıl duruyor?
He.
Şey ne diyecektim bak senin yüzünden ne diyeceğimi unuttum ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hadi videomuz bitmeden önce bir yavrunun yanına gidelim. Bir yavruyu bir sizlere gösterelim. Hadi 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 hadi. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Hızlı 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 hızlı.
İzle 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 izle. İzle izle izle.
Sen hayırdır? Sen ol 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 ol. Vallahi ısırıyor. Baba baba baba. Ay ay ay. Vallahi sen yumurta sen erkek mi olmuşsun lan? Sen erkek mi olmuşsun lan gıdalım? Sen erkek mi? Bu Kur'an'ımı ısırıyor bir bak bak. Kendini korumaya çalışıyor. Tamam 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 tamam. Tamam oğlum tamam oğlum tamam oğlum. Bir dışarı çıkar mı onu?
Lan gındıl. Lan gındıl.
Arkadaşlar benim tahminim daha doğru değil mi?
Dışarıyı gördün mü?
Bak. Siz bana hak verin.
Bak dediğim gibi bak buralar kırmızıdır oğlum, görüyor musun?
Ya.
Şimdi büyüdükten sonra rengi değişir. Değişik bir şey çıktı lan.
Ben sana dedim ya bak. Ya siyah beyaz çıkar ya da siyah. Aa şu renkten verir bak, şu renkten verir.
Değişik bir şey çıktı ama baksana şu.
Bunların amca bak o soy öyle. Arkadaşlar biz filolara bakınca da öyle görmedim mi? O resimlerde de böyleydi.
Değişik bir şey ya.
Ya şey büyüyeceğim mi lan? Ya baba baba bizi ısırmıyor. Seni ısırıyor, beni ısırmıyor. Seni ısırıyor, beni ısırmıyor.
Bu da çok güzeldir.
Kanatları da beyaz ama bak.
Çok çirkindir.
Baksana şu kanatlarına.
Çok çirkindir. Çok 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 çok.
Kanatlarında beyazlık var ha. Bak şu.
Uçlarında falan beyazlık var ama kuyruğunu bozmamış. Zaten bunlarda en önemli şey kuyruğunun bozulmaması. Eğer kuyruk tamamen aynı renkse o zaman güzel oluyor.
Baksana bu halinde bile dik duruyor ha. Kuyruk. Lan. Lan. Baksana şuna çok değişik bir renk çıkmış maşallah.
Çok güzel maşallah çok.
Şu sırtı var ya bak. Bak, baksana bak.
Tipe baksana tip.
Görüyor musun sırtı?
Çirkin. Seni çirkin.
Görüyor musun?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.